Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pratik tahinli çörek tarifi vereceğim. Mayamı bir bardak suda kabarttım. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yumurtanın akı içine, sarısı üstüne, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Malzemeleri birbirine yedireceğiz önce. Aldığı kadar un. Hamurumuzu kulak memesi olana kadar yoğuruyoruz. Oda sıcaklığında bulunan bir yemek kaşığı tereyağımızı hamur tamamlanmamış haldeyken yoğuruyoruz onunla birlikte. Yapma. Şimdi bak hamuru toplayacak bu. Yoğurma işlemimiz bitti. Yarım saat hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurumuzu yarım saat beklettik. Kabardı. Biraz kabarığını alıyoruz. Merdane ile açacağız. Hamurumuzu açtık. İçerisine tahini ilave ediyoruz. Tahini yaydık. Sadece hamurun ortasından şöyle bir yer açıyoruz. Biraz şeker ilave ediyoruz. İsteyen isteğe bağlı istediği kadar koyabilir. Ceviz ilave ediyoruz.
Şimdi hamurumuzu içeriden dışarıya doğru kıvıracağız. Hamuru kıvırdık. Şöyle ortasından kesiyoruz. Bu şekilde kıvıra kıvıra yağlı tepsimize koyacağız. Son hamurumu da açtım. Son hamurumuzu da kıvırıyoruz. Üzerine yumurtasına biraz süt ilave ediyorum. Ekliyoruz. Tahinli çöreğe susam daha güzel yakışıyor. Çöreğimiz hazır. yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Tahinli çöreğimiz pişti. Puf puf oldu. Şöyle göstereyim. Çok sıcak. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle karşınıza geleceğim.